Mensupları, değerli Kurucular Kurulu üyemiz Sayın Mevlüt Demir ve değerli teşkilat mensuplarım, öncelikle size sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün burada daha önce ilimizde Emniyet Müdürlüğü görevinde de bulunmuş ve partimizin kurucuları arasında yer alan kıymetli Kurucular Kurulu üyemiz Mevlüt Demir'i bugün burada misafir ediyoruz. Kendisi bir program için buraya geldi ve aynı zamanda e, il başkanlığımızı ziyaret etmek istediler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kurulan partimizin ilimizde teşkilatlanması hızlıca devam ediyor. Vatandaşlarımızla sık sık bir araya geliyoruz, saha çalışmalarında bulunuyoruz. Üye kayıtlarımız hızla devam etmekte. Ülkemizin genel gündeminde olan bu ekonomik durum tabii ki ilimizde vurmuş bulunmakta. Ama biz Gelecek Partisi olarak, Denizli İl Başkanlığı olarak, İl Teşkilatı olarak bütün arkadaşlarımla beraber sahada var gücümüzle olmaya çalışıyoruz ve olmaya da devam edeceğiz. Bu vesileyle ben sözü Kurucular Kurulu üyemiz Sayın Mehmet Demir'e bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Değerli başkanım, ağzına sağlık. Sayın İl Başkanım, değerli basın mensupları, kıymetli hazirun. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İşin açığı ben aslında Denizli'ye gelmedim, kendi evime geldim. Yani Denizli'de bu sıcaklığı iki bin on dördün ocağından beri hep yaşıyoruz. Ne zaman Denizli'ye geçsek, ne zaman bir yerde yirmi plakayı görsek, ne zaman bir Denizli kelimesi karşımıza çıksa içimizden böyle bir ürperti, bir güzellik, bir heyecan oluyor. İşin açığı bu da Denizli'deki enerjinin, Denizlilerin enerjisinin güzelliği. Öncelikle tüm Denizli halkımıza ve bizleri izleyen herkese şükranlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Tabii biz buradan ayrılırken bir slogan geliştirdik ve dedik ki elveda bürokrasi, merhaba demokrasi dedik. Demokrasi yolculuğuna bu şekilde start vermiş olduk. Mevlam utandırmasın. Bu bir e, hukuk mücadelesi, bu bir özgürlük mücadelesi. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asıl omurgası olan millete hizmet edebilme heyecanının yaşandığı farklı bir atmosfer, farklı bir heyecan, onun mücadelesi. Onun için biz de burada bir nebze olsun arkadaşlarımızla bir arada olalım. İl başkanımızla, yönetimimizle, ilçe başkanlarımızla ve Denizlili vatandaşlarımızla bir arada olalım. Onlarla dertleşelim, halleşelim, hemhal olalım e, niyetiyle geldik. Güzel bir enerji var, güzel bir atmosfer var. Öncelikle tabii başkanı ve ekibini kutluyorum. Çok güzel gayretleri var, iyi çalışıyorlar. Ee, tabii on dokuz ilçenin tamamından güzel enerji alıyorum ben. Değişik zamanlarda isimleri paylaşıyoruz. Dostlarımızın selamlarını paylaşıyoruz. Selamlar gönderiyoruz, selamlar alıyoruz. Burada da en başta da Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu Beyefendi'nin de selamlarını size bir görev olarak ifa ediyorum. Selamları var size. Hasreten alıp kabul buyurun lütfen. Şimdi biz bu yolculuğa Çıkalı iki yıla doğru, iki yıl aşan bir süreç oldu. iki bin on dokuzun sonu itibariyle on iki Aralık'ta bu kutsal yolculuğa çıktık. Dedik ki herkesin kaçtığı, herkesin, e, tabiri caizse, e, korkudan, sindirilmişlikten, yılmışlıktan farklı bir iklime doğru büründüğü bir zamanda Sayın Davutoğlu ve ekibi, evet, baharda herkes yiğitlik yapar, önemli olan zemheride yiğitlik yapa-, yapabilmektir dedi. Bu tabii ki bir hukuk mücadelesi, bir demokrasi, bir özgürlük mücadelesiydi. Bu yolculuğa birlikte çıktık. yüz elli, yüz elli üç tane cesur arkadaşımızla Türkiye'nin her tarafının dört bir yanını kucaklayan Bağdat, Şam, Hama, Humus, Süleymaniye, Dohuk, Erbil, Gümülcine, Selanik, Razgrad, Şumnu, Köstence, Üsküp, Kosova'dan, onun dışında Kafkaslar, Buhara, Teşka-, Taşkent, Semerkant'a varıncaya kadar hem Türkiye'den hem dışarıdan onlarca insanın, onlarca, e, yurttaşımızı, gönüldaşımızı birlikte seksen dört mil-, milyonu kucaklayacak bir inanç takımıyla yola çıktık. Onun için, e, buradan Gelecek Partisi kurucularına da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Türkiye'nin demokrasi tarihinde, demokrasi kültüründe hakikaten içinde bulunduğumuz bu çetrefilli, bu sıkıntılı süreçte onların demokrasi yolculuğunda bu cesareti göstermeleri önemli bir konu. Diğer taraftan Türkiye şu an hakikaten çok enteresan bir süreç yaşıyor. Özellikle ekonomik konularda işte sizler de bizler de sokaktaki her, e, vatandaşın yaşadığı ciddi bir sorun var. Ekonomik sorun. Şu an doların, euronun ve altının her gün yukarı doğru gittiği, bu demektir ki üretimin, istihdamın, gayretin, çalışmanın, Türkiye'nin yarınlarının her gün enerjisinin azaldığı, tükendiği bir evredeyiz. Onun için bunun da kurtuluş yolu inadına demokrasi, inadına hukuk, inadına özgürlük, inadına demokratlıktan geçmektedir. Onun için buralardayız, onun için Denizli'deyiz, onun için sizlerle bir aradayız. Bundan sonraki süreçte inşallah bu el birliğiyle, gönül birliğiyle bu kutsal yürüyüşümüzü, demokrasi kalitemizi, insanın, bireyin, onurlu bireyin yaşam kalitesini artırmanın gayreti içerisindeyiz. Buradan tekraren tüm Denizlilere, bizleri izleyen tüm vatandaşlarımıza saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Yarınlarımız, geleceğimiz güzel olacak. Sakın ümidinizi kaybetmeyin. Bunlar gelip geçicidir. Çünkü karanlığın zirve yaptığı zaman aydınlığa en yakın olunan zamandır. Hakikat güneşten daha zahirdir. Onun için özgürlük hakikati, adalet hakikati, hukuk hakikati er ya da geç tecelli edecektir. Onun adı da Gelecek Partisi'nin şanlı Ulu Çınarı'dır. Ulu Çınar yaprağının altında bu milleti buluş-, buluşmaya davet ediyoruz. Ve kesinlikle ama kesinlikle ümitlerinizi kaybetmeyin. Gelecek Ve gelecek kültürü o ulu çınarın yaprağı herkesi saracak, sarmalayacak, ısıtacak kadar güneşe, sıcaklığa sahip, üşüyeni ısıtacaktır. Diğer taraftan da terleyeni de serinletecek kadar gölgeye, enerjiye ve ümide sahiptir. Yarınlarımız daha güzel olacak. Geleceğimiz, istikbalimiz, atimiz daha güzel olacak diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle kucaklıyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Başkanım, sorum olacaktı. İki sorum var. Birincisi, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Millet İttifakı ortakları Akşener ve Kılıçdaroğlu erken seçim vurgusu yaptılar ortak basın açıklamasında. Peşi sıra AK Parti kanadından da yirmi üç iki bin yirmi üç Haziran olarak konuşuldu yine bu seçim zamanı takvimi. Siz Gelecek Partisi olarak erken seçim konusunda ne söylemek istersiniz? Bu konudaki beklentiniz nedir? iki bin yirmi iki mi olacak, iki bin yirmi üç mü? Ee, ve diğer sorum da şu olacak, biliyorsunuz ittifaklar söz konusu. Gelecek Partisi olarak bir ittifak durumunuz olacak mı?
Şimdi önce birinci sorunuzdan başlayalım. Bir, normal hukuki süreç takvim olarak bakıldığı zaman süreç evet iki bin yirmi üçte ol-, olacağı legal, hukuki seyir bu. Ancak özellikle son bir iki yıldır ve son birkaç haftadır da Türkiye'nin seyrine bakıldığı zaman özellikle mali piyasalara, ekonomiye, sofraya, tencereye bakıldığı zaman seçim iki bin yirmi ikide falan da değil. Mümkünse yarın yapılmalı. Bu kadar net söylüyorum. Gelecek Partisi olarak Türkiye'nin seksen bir vilayeti, dokuz yüz kırk iki tane ilçesinin tamamında yüzümüzün akıyla başımız dik, alnımız açık bir şekilde milletin karşısına çıkacak enerjimiz var, inancımız var, hazırlığımız var ve reçetemiz var. Bunu biz daha önce her ne kadar medyada onlar, onlarca baskıya rağmen Sayın Genel Başkanımızın ve sayın yetkililerin Türkiye'nin birçok yerlerinde basın bağlamında engellenmemize rağmen biz bu iradeyi ortaya yere koyduk. Yani bir erken seçim değil, derhal ama derhal seçimin olması lazım. Özellikle son iki üç gündür piyasaların aldığı durum, sokaktaki ilgili ilgisiz herkesin elinde telefon, döviz, dövizin yükselmesini, euronun, doların yükselmesini, altının seyrini takip ettiği bir dönemde ve herkesin yarına dair o pesimistik, karamsar bir tabloya doğru seyrettiği bir dönemde bizim iki bin yirmi üçü bekleme veya beklenilmesine dair bir meyletme lüksümüz ve hakkımız ve dahi haddimiz de değildir. Onun için süratle bugünden tezi yok, derhal ama derhal seçimin olması lazım.
Demokrasilerde beşeri manada halk iradesinin üzerinde ikinci bir irade yoktur. Müracaat bu milletin iradesidir. Müracaat Türk milletinin kendisidir. Çözüm de oradadır. Evet, derhal seçim olmalıdır. İkinci sorunuza gelecek olursak, şimdi şu var. Biz Gelecek Partisi'ni kurarken hiçbir partinin devamı olarak veya hiçbir partiye eklenmek üzere, onun arkasına bir vagon olmak üzere kurulmadık. Biz tamamen müstakil, özgür iradeyle Türkiye'nin her kesimini, her değerini, her bireyini, onurlu her bir vatandaşını temsil etmek üzere yola çıkmış, tabiri caizse köklü bir çınar gibi asırları alacak bir bakışla, bir mantık, bir zihniyet, bir mantaliteyle kurulmuş bir partiyiz. Onun için yani Sayın dokuzuncu Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Doğmamış çocuğa don biçilmezdir. Onun için daha o hele bir seçim saatinde, saati mailine gidilsin, daha çok şeyler oluyor. Bakın ben size şunu söyleyeyim. iki bin iki tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı partinin genel başkanıydı. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında Sayın Gül vardı. Sayın Davutoğlu oradaydı. Sayın Babacan oradaydı. Sayın Abdullah, e, Abdüllatif Şener oradaydı. Sayın Reis-i Cumhur burada. Sayın Gül burada. Sayın Davutoğlu, Sayın Babacan ve Sayın Abdüllatif Şener buradaydı. Yıl iki bin yirmi bir, tekrar baktığımız zaman Sayın Cumhurbaşkanı yine burada ama ip atan Sayın Bahçeli hemen yanında. yirmi sekiz Şubat'ta bu millette başörtülülere kan kusturan Sayın Perinçek orada. Hesap sormazsan namerdim diyen Sayın Bakan yerinde ve Harun gibi geldiler, Karunlaştılar diyen diğer sayın yetkili orada. Onun için bu beşli resim her şeyi Türkiye'nin gündemine getirir. Oradaki şey şu, onun için şeyde, e, demokrasilerde, daha doğrusu Türk siyasi e, kültüründe bırakın yirmi dört saati, yirmi, yirmi dört saatlik süreci yirmi dört dakika bile çok uzun bir süreçtir. Onun için Gelecek Partisi olarak bizim A veya B ekibiyle hiçbir işimiz yok. Bizim işimiz bu millete hizmet etmek, bizim işimiz Türkiye'de demokrasinin kalitesini, standardını yükseltmek, bizim işimiz sokaktaki insanın feryadı olan bu ekonomik travmaya bir son vermektir. Bunun reçetesi idari manada, ekonomik manada, kültürel manada, dış siyasette, bayındırlıkta, imar ve inşa hareketinin tamamındaki reçete Gelecek Partisi kadrolarındadır. Bu konuda da hazırlıklıyız. Reçetemiz hazır, yarınlara da hazırız. Bu milletin başını eğdirmeyeceğiz. Bu milletin gönlünü buruklaştırmayacağız. Yarınlara dik ve ümitle baktıracağız. Gelecek Partisi de böyle bir e, iklimin, böyle bir anlayışın partisidir.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim bu memleket diyelim artık kısaca çok fazlasıyla koalisyondan sıkıntı yaşadı. Şimdi geçen haftalarda Halk T V'de altı Genel Başkan Yardımcısı katıldığı program vardı. Orada sizden de temsilci vardı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde duruldu ve uzlaşıldığı anlatıldı. Bu parlamenter sistem ne getirecek Türkiye'ye güçlendirilmiş? Yani çok çektik, koalisyonlardan çok çektik. Herkes birbirinin ayaklarından çek, fazlasıyla çekti. Gelecek iş yapmasın, DEVA iş yapmasın, C H P yapmasın ve benzeri. Bu parlamenter sistem bize neyi getirecek? Yani nasıl bir iyilik sağlayacak?
Şimdi, şimdi bakın, hepiniz bu, bu bağlamda en az benim kadar bu konuda yetkinsiniz. Ama ben size tersten bir başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'de tüm şu an uygulanmakta olan, üç yıldır uygulanmakta olan hani verin yetkiyi, görün etkiyi diye tavsif edilebilecek bir anlayış vardı. Ve şu an Türkiye'de işte ekonomik düzey ortada. Türkiye'nin yönetim anlamında travması ortada. Türkiye'nin uluslararası arenada diplomaside karar verme yetisi, yetenekleri etkin ve etkili yönetilip yönetilmediği ortada. Onun için bizim partimizin savunduğu ve Türkiye'de partilerin içerisinde ilk e, olarak kurumsal ve yazılı bir metni hazırlamış tek parti Gelecek Partisi'dir. Sayın Özbudun Hoca'dır. Sayın Serap Yazıcı Hocamızdır. Her ikisi de bizim genel başkan yardımcımızdır. Ve Türkiye'de anayasa profesörlüğünü bizzat fiili, mücessem bir şekilde kendi şahıslarında şekillendirmiş istisnai iki müstesna kişiliktir. Onun için buradaki güçlendirilmiş demokrasi, daha doğrusu güçlendirilmiş parlamenter sistemdeki şey şu. Bir, bugün Türkiye'de meclis eski, daha doğrusu parlamenterler eski hüviyetini kaybetmiş, eski özelliklerini kaybetmiş, artık sıradanlaşmış, bakanlar bir memur statüsüne evrilmiştir. Her şey, tüm kararlar tek bir kişinin e, iki dudağının arasına doğru giden, maalesef henüz daha kendilerinin bile çözemediği trajik bir yönetim anlayışına doğru evrilmiştir. Onun için biz etkin, etkili ve kendi içerisinde tabiri caizse e, siyasi sigortasının da olduğu bir sistem olarak nitelendirilebilen güçlendirilmiş demokrasi parlamenter, parlamenter sistem algısını Türkiye'nin önüne koyan ilk partiyiz. Bizden sonra diğer partilerin hepsi, hatta biz bunu yaparken de başta e, Adalet Kalkınma Partisi, M H P, İyi Parti, C H P ve diğer partilerin tamamına bunları yazılı olarak ilettik. Çıkarmış olduğumuz, yazmış olduğumuz Sayın e, Anayasa Profesörlerinin hazırlamış olduğu belgeyi önlerine sunduk. Dedik ki bizim görüşlerimiz budur. Yazılıdır. Türkiye'nin tabiri caizse yönetim anlamında geleceğinin garantisini biz burada görüyoruz. Gelin birlikte bunu değerlendirelim, tartışalım, siz de görüşlerinizi söyleyin dedik. Fakat maalesef her zaman olduğu gibi iktidar partisinin iki mensubu da bu işe yanaşmadı. Bir başka bir şey daha, siz biraz önce dediniz ya koalisyonlar, Türkiye'de şu an İki gruplu, iki gruplu yani Millet ve Cumhur İttifakı'nın temsil edildiği iki yapıda evet adı konulmamış kocaman bir koalisyon sistemi vardır. Eski parlamenter sistemden güçlendirilmiş değil de daha önceki yaşadığımız sistem bugünkünden daha tabiri caizse ehveni şerdir. Niçin? Hiç olmazsa bir parti çıktığı zaman bir kendisini otokontrol sistemiyle kontrol edebilen bir muhalefet mekanizması vardı. Şu an siz yüzde elli artı bir aldığınız zaman tek kişiye anahtarı teslim ettiniz. Şimdi özellikle kendi AK Parti cephesinden bakıldığı zaman bu şu an Sayın Erdoğan orada. Yarın Sayın Erdoğan'ın dışında onların sevmediği birisi geldiği zaman ne diyecekler? Mahkeme kadıya mülk değildir. Her kurumun, kuruluşun bir miladı ve bir miadı vardır. Vakti gelince evet müracaat milletin iradesidir. Oraya müracaat edilir ve orada da gereği yapılır. Şu an Türkiye'deki uygulanan başkanlık sistemi ucube bir sistemdir. Türkiye'nin derdine merhem olmamıştır. Bundan sonra da mevcut sorunları, problemleri daha kronik hale getirmektedir. İnşallah en kısa zamanda ilk seçimde de bu sisteme bir son verilir.
E, son bir şey daha söyleyeyim başkanım. Eski bir emniyetçi olarak da emniyetin bütün kademelerinde görev yaptınız. Şu durum sizi tedirgin ediyor mu? Toplumsal anlamda ya da ekonomik anlamda ya da neyse.
Şimdi şu var. Zaten beni tedirgin etmese ben bu siyasetin içerisinde olmam. Yani İl Emniyet Müdürlüğü makamındasınız ve yani insanoğlunun nefsine hoş gelen makam aracınız, şoförleriniz, korumalarınız, onlarca insan var. Tüm kapılar açılıyor. <clears throat> Ama şu var, o kapılar önemli değil. Önemli olan bu milletin sinesine giden gönül kapısını açabilmektir. Bu milletin gönül kapısından yüzü mütebessim bir şekilde girebilmektir. Biz daha önce burada görev yaptık. Şimdi de geliyoruz, karşınıza çıkıyoruz. Size gerektiği zaman hem hesap verme hem de sizin sorularınıza cevap verme özgüveni var. Niye? Çünkü bizim mazimiz temiz. Birileri gibi cemaziyel evveli kirli insanlardan olmadık ve milletin yüzüne bakarken, millete göz, milletle göz teması kurarken de o kendimize güvendiğimiz mazimizle çıkıyoruz. Allah'ın izniyle her türlü şeyi yapmaya çalıştılar. Ne yok, kumpası tezgahı yapmaya çalıştılar. Hayır dedik. Çünkü hep dediğimiz bir şey var. Hak güneşten daha zahirdir. Hakikat güneşten daha görünür, daha berraktır. Onun için Halep orada, arşın burada. Yarın bu memleketin Gelecek Partisi iktidarını hep beraber yaşayacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.